Merhaba Temel Akademi'nin değerli 7. sınıf öğrencileri. Bugün farklılık yapacağız. Soru cevap yaparak devam edeceğiz. Ardından konumuza geçeceğiz. Hemen soru 1. Osmanlı Devleti'nde tımar sistemi sayesinde toprağın işlenmesi üretimin devamlılığı sağlanmıştır. Çünkü tımar sayesinde toprakları korumak için askerler yetiştirilmiş, askerler savaş zamanı savaşa gönderilmiş, savaş dışında jandarma görevi yapılıp o bölgenin güvenliği sağlanmış. Hem oradan üretim elde edilmiş hem de topraklar boş kalmamış. Selçuklularda tımar sisteminin diğer adı ikta. Güneydoğu Anadolu bölgesinde halkın gelir düzeyi hayat standartını yükseltmek amacıyla Güneydoğu Anadolu projesi yapılmış. Bu projeyle entegre olarak, yani bağlı olarak Çatom adında kuruluşlar açılmış. Çatom'da çok amaçlı toplum merkezler kültür, sanat ve medeniyeti geliştirmek için yapılmış. 1839 yılında Tanzimat Fermanı yayınlanmış. Tanzimat Fermanı ile tımar sistemi tamamen ortadan kaldırılmış. 5. Osmanlı döneminde öncelikle çiftçilere tarım işletmelerine kredi sağlamak amacıyla 1888 yılında Ziraat Bankası kurulmuş. Ziraat Bankası'nın eski adı Memleket Sandıkları. Devlet su işleri, sulama kanalları ve barajları inşa ederek tarıma destek olmaktadır. 1. <clears throat> Osmanlı ekonomisi tarıma dayanıyor ve halkın çoğunluğunun geçimini tarımdan sağlıyordu. Evet. 2. Osmanlı toprak yönetiminde genel olarak feodalite adı verilmektedir. Hayır. Osmanlı monarşiyle yönetiliyordu. 3. Tımar sistemi ile esnaflar arasındaki mesleki dayanışmanın arttırılması amaçlanmıştır. Hayır. Ahilik teşkilatı ile arttırılması amaçlanmıştır. 4. Günümüzde kişiler topraklarını kanunlar çerçevesinde istediği gibi kullanıp miras bırakabilir. Evet. Çünkü özel mülkiyet hakkı vardır artık kişilerin. Hemen yeni konumuza giriş yapıp bırakacağım. Sanayi devrimi nerede gerçekleşti? Sanayi devrimi İngiltere'de gerçekleşti. Sanayi devriminden önce insanların insan gücüne dayalı, el kol gücüne dayalı üretim vardı. Sanayi devriminden sonra makine gücüne dayalı üretime geçildi. Sanayi devriminden önce üretim temel alanları tarım ve hayvancılık ve zanaatti. Sanayi devriminden sonra üretimin ham maddesi tarım ürünleri, madencilik gibi alanlar arttı. Yaşanılan yerden uzak yerlere gitme sanayi devriminden önce sorundu. Sanayi devriminden sonra buharlı lokomotif, buharlı gemi, otomobil gibi araçlarla daha kolaylaştı. Sanayi devriminden önce dağınık yerleşme varken sanayi devriminden sonra kentleşme nüfusu arttığı için üretim daha çok nüfus daha çok kentlere yansıdı. Üretim ve tüketim sanayi devriminden önce kısıtlıydı. Sanayi devriminden sonra üretim ve tüketim arttı. Sanayi devriminden önce geniş aile yapısı vardı. Sanayi devriminden sonra çekirdek aile, az nüfuslu aile oluştu. Sanayi devriminden önce tecrübe ve ustalığa dayalı teknikleri varken sanayi devriminden sonra bilim ve teknolojiye dayalı teknikler artmaya başladı. Sosyal ve ekonomik yapı değişti. Sosyoloji gibi yeni bilim ortaya çıktı. Artık kömüre ve demire, petrole olan ihtiyaç arttı. Bugünkü konumuz bu kadar. Hepinize kolaylıklar gelsin diliyorum.